Kameraya.
Burada arkadaşıyla bekliyorduk. Bir gümleme oldu. Ondan sonra adam bağırmaya başladı. Ölüyoruz, can kurtaran yok mu diye. O ara işte ambulans falan aradı. Ambulanslar 10 dakika içinde geldi işte. Ondan sonra yaralıları aldı götürdü.
Yangın falan var mıydı?
Vardı canım, adam çöktü, yandı yani. Yandığı gibi çöktü bina. Ondan sonra ambulanslar geldi işte, aldı götürdü yani.
Bir de adını soyadını bağışla.
Kani Koldere.